Şu an ben garanti düşeceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Miraç arkadaşımla Jenga oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ayaz ses ver.
Şu anda ne?
Ses ver. Benim videoya.
Evet arkadaşlar, ben Ayaz.
Ben de Miraç arkadaşlar.
Arkadaşlar ikimiz de kayıttayız.
Ayaz'ın kanalını bu videoya etiketleyeceğim.
Evet.
Allah.
Miraç şu anda tam göremiyorum arkadaşlar.
Ben de öldüm.
Of, Miraç da ölmüş. Arkadaşlar şimdilik şu anda bir neydi?
Isınma turu.
Evet, ısınma turu kaydı açamadığımız için ciddi oynayamadık. Kayıtla uğraşıyorduk.
Direkt düştük. Kayıt kayıp. Yani bundan önce bir video çekiyorduk aslında da durdu videomuz.
Evet, kayıtla uğraşıyorduk.
Dur biraz ben de geldim.
O yüzden hep düşüyorduk. Ama şimdi ciddi oynayacağız.
Evet arkadaşlar, şu an herkes düşüyor.
Oyuna
Şu anda Roblox videomuzun bölüm dördündeyiz benim kanalımda.
ben bu videoyu ilk defa çekiyorum arkadaşlar.
Ben de ilk defa çekiyorum. Ama şu an seninle birlikte totalde dört, dört video çektik. Hayır beş video. Hayır altı. Zemin lava da çektik ama onu yayınlamadık arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün zemin lavada gelecek videosu. Zemin.
Evet, zemin lava gelecek videosu gelir.
Arkadaşlar şeyim, kıyafetlerim iyi mi? Arkadaşlar bir de bu zıplayış öğrenmek isteyenler bir yorum atabilir. Bakın normalde Miraç bir atla. Normalde böyle atlıyorsunuz. Ama böyle de atlayabilirsiniz. Bakın bu YouTuber atlayışı. Her tüm YouTuber'lardan görmüşsünüzdür. Evet.
Ama çoğu YouTuber öyle atlamıyor yani benim bildiğim ünlü YouTuber'lar.
Bakın arkadaşlar gösteriyorum.
Örnek veriyorum Heron Papi.
Heron Papi nasıl?
Benim gibi atlıyor.
He.
Böyle. Ama ben daha çok yukarı zıplıyorum ya sanki ben.
Evet arkadaşlar. Şimdi geldi.
Zıpla bakayım.
Evet, sen daha çok yukarı zıplıyorsun da Miraç ciddiye al. Adam nerede? İnşallah beceriksiz bir adamdır.
Evet arkadaşlar. Bence noob'dur. Bence direkt oyun bitir bitecek ya. Bu adam oyundan çıkacak muhtemelen.
Oğlum.
Olduğun yerde sadece zıpla Ayaz. Altındaki bloğa vurursa çünkü zıplamazsa sen de gidersin. Bak bu adam da taktiği biliyor. Oyun bitti, adam oyundan çıktı.
Of. Evet arkadaşlar.
O da bir türlü oynayamıyoruz.
Evet ya.
Ama bu adamın avatarı bedava diyecektim.
Heh.
Bak buraya ikili adam var ya Ayaz, bak bu.
Hı.
Bu ikisinin de karakteri şey bedava, bak bu mavi kılıçlı adam. Karakteri bedava.
Şunun bu.
Bak bunun bunun bunun. Allah.
Allah.
Ben gittim.
Abo Miraç gitti. Oo ben de gittim. Yanındayım. Bak.
Evet, gördüm. Ben yeniden doğdum.
Arkadaşlar oyun aşırı sıkıntı ya.
Arkadaşlar bu oyun için daha like atmayın. Bu oyun gelmez. Çok sevmedim çünkü.
Evet. Hu. Aga bir kez de birinci olsak. Şu aşırı az kişi kaldı ya.
Hayır, birinci olamıyorsun bak. En aşağıda bir tuş var. Adam jengaları götüre götüre vura vura en aşağı gidiyor. En aşağıda bir tuş var. O tuşa basınca kazanıyorsun. Kazanıyor herkes. Ama o tuşa gidene kadar, aşağı inene kadar adam bütün blokları vurursa ya ve bizi düşürürse alamıyoruz. Adam yalan kuru, kuru kafa atıyor. Yalan. O en üstteki ölecek gibi.
Ne yapıyor oğlum burada?
Bak bu bu Ayaz bak bu.
Aa, dur lan bir dakika. Aradığım yüz. Bekle.
Bak bu adam var ya, bak bu adam. Bak üstünde zıplıyorum şu an. Bak bu beyazlı.
Bu.
Bu bu.
Evet.
Bunun karakteri bedava.
Zaten.
Arkasında kılıç bedava bunun. Event arkasındaki kılıç.
Görünmüyor bende kılıcı.
Bak. Nasıl görünmüyor oğlum. Bu karakter bedava he.
Ha.
Event ile almış hepsini. Arkasındaki event şeyle bir şey bir bu bot var ya bir gemiye.
Neyse. Okey. Tamam o zaman şey event videosu da çekeriz.
Çekeriz ama o event kaldırıldı yani. Başka eventleri çekeriz. Mesela arkadaşlar Ormanda doksan dokuz gece event garanti gelir.
Evet ha.
Veya diğerleri.
Aa, bugün ormanda doksan dokuz gece videosu gelir mi?
Gelir. Gelir mi?
Gelir.
Okey, gerek.
Ne oluyor oğlum?
Her zıpladığımda kararıyor. Bak Ayaz. Bak. Aa, gitti lan, olmuyor.
Da, da.
Bak bak tuş gör, gördün mü tuşu? Bak bir bastılar tuşa.
Oyun.
Kazandık.
Yes. Ha bak şimdi, şimdi
İnşallah atıcı benimdir, hepinizi düşürür. Ayaz'ı.
ben değilim, ben değilim.
Nasıl yani? Sen değil misin?
Ben değilim.
İnşallah bizi düşürmez bak.
Allah'ım düşmem ya.
Şurada dur, şurada dur bak. Şurada dur ki düşme.
Şu uçta dur.
Uf, çok sıkıntı.
Atıyor. Tam ortadan atıyor. Allah. Uzaya attı. Platformun ucunu biraz daha indiriyor adam. Oho.
Huhu.
Oy, hepsi gitti.
Huhu.
Ama bak şimdi buraya.
Gittin mi?
Hayır, sen gittin mi?
Hayır.
Allah.
Wow.
Hepsi yok oluyor. Buraya atsana, ne yedik ha.
Oha. Aa.
Allah.
O çok iyi yerdeyim.
Uy.
Çok iyi yerdeyiz.
Oğlum o arada düşersin sen, deli misin? Onu atsa sen gidiyorsun ha direkt. Çok kötü yerdesin.
Ne?
Önündeki bloğu atsa direkt gidiyorsun.
O.
Kaan katıldı. Bak benim olduğum bloğu görüyor musun? Bak buradayım.
Oo.
İşte bu benim olduğum bloğu atarsa sen direkt gidiyorsun.
Abi şaka gibi.
Bak gitti.
Şaka gibi gitmedim gitmedim.
Gitmedin mi?
Ucu ucuna.
Geldim yanına geldim.
Aha gel gel.
Oğlum burası çok riskli Ayaz.
Aşağıyı
Bak dedim ben burası çok riskli.
aşağı.
Düştün değil mi?
Ama galiba biz kazanacağız.
Biz kazandık. Ay bir kişi var.
Aa, evet ama o tuşa bas.
Onun tuşa basması lazım.
Lan! Sadece Arda.
Evet dedim ya. Girdi oyuna.
Arkadaşlar bu Kaan.
Birisi osurdu.
<laughs> Tamam arkadaşlar yeni turu.
Sen misin atıcı? Yok sen değilsin. Videodayız. Video, video, videodayız.
Video.
Az bir tane attılar.
Ok ara. Bekle Kaan'ı arayak.
Aa, Ayaz nerede oldu bak? En aşağı.
Arkadaşlar Kaan'la konuşuyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Kaan'ı arıyoruz.
Yayına sesi gitmiyor ki.
Kaan.
He?
Videodayız.
Okey.
Şu anda seni duyuyorlar.
Tamam. Like atsınlar.
Tamam. Arkadaşlar duydunuz.
Sen düştün mü? En aşağı gelsene Ayaz. En tepedesin sen.
Yok oğlum.
Ben bitirme tuşunda oradayım.
Seni görüyorum. Aa, oo, geldim.
Şimdi buraya atacak. Çıkma çıkma sakın yukarı çıkma. Buraya atacak mı gidecek bir basacağız tuşa kadar.
Aa, Kaan eğlenmiş. Lan Kaan kapattı mı? Ha. Yok olmuş.
Hayır.
Kaan sesim gel.
Ayaz ben sessizdeyim biraz. Çok az sessizdeyim.
Tamam. Okey okey.
Ayaz neye gireceğiz bundan sonra?
Ormanda doksan dokuz gece gireriz.
Tamam.
Player hadi artık. At bir şey.
Ayaz sen Ayaz konuşurken mi geçecek?
Hı. Evet.
Kaldı.
Hı hı.
Bunları yapma. Chatten falan yazışıyor.
Tam sessiz al derim. Arada bir aç derim. Hadi artık ya.
Daha önce kapatıyoruz kapısı.
Evet.
Sensin değil mi?
Hı hı.
Ayaz oğlum oyun kolay.
Kolaysa değil ki.
Kaan bu son tur. Bundan sonra doksan dokuz gece.
Tamam. Tamam kimin üzerine basayım?
Ee, Miraç'ın.
Tamam.
Bak nerede durdum bak yine aynı yere gittim.
Nasıl?
Herkes buraya geldi. Var ya herkes burada. Atla aşağı duvara sürtüp buraya geliyorsun.
Lan burada öldü.
Oy.
Allah.
Oh, nasıl?
Sen de mi öldün?
Evet, ben de burada öldüm. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanal.
Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
İlk önce sen.
Mutlu kalın. Sizi seviyoruz. Bu arada arkadaşlar oyunda da o video biterken ekran.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Mutlu kalın.